Sayın seyirciler, ekranlarımıza hoş geldiniz. Takvimler yirmi sekiz Ekim'i gösteriyor. Bugün bültenimizde siyaset, ekonomi, güvenlik ve Mersin'den öne çıkan gelişmeler var. Onları sizlere aktaracağız. Ve bültenimizde baktığımızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İngiltere Başbakanı'yla Eurofighter savaş uçakları işbirliği anlaşması var. Onları sizlere aktaracağız. Öte yandan Balıkesir'de meydana gelen altı virgül birlik deprem ve artçıları, Adana ve Mersin'de yaşanan kazalar ile operasyon haberleri, Antalya Havalimanı'nda zimmet soruşturması ve hazinenin borçlanma politikalarına yönelik eleştiriler yer alıyor. Bütün detaylarla başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve İngiltere Başbakanı savaş uçakları konusunda işbirliği anlaşması imzaladı. Erdoğan, Birleşik Krallık'ta, Krallık'ta ticaret hacmini kırk milyar dolara çıkartmakta kararlı olduğunu ve savunma sanayide müşterek projelerin kapısının aralandığını vurguladı.
Saygıyla selamlıyorum. Birleşik Krallık Başbakanı değerli dostum Sayın Starmer'i ülkemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendilerine ve heyet üyelerine bir kez de sizlerin huzurunda hoş geldiniz diyorum. Stratejik ortak ve müttefik ülkeler olarak ikili konuların ötesinde uluslararası gündemi meşgul eden birçok meselede kendisiyle yakın diyalogumuz var. Bugünkü görüşmelerimizin odağını ticaret ve savunma ilişkilerimiz teşkil etti. Malumunuz Birleşik Krallık ülkemizin en büyük ticaret ve yatırım ortakları arasında. Ticaret hacmimizi ilk etapta otuz milyar dolar, ardından kırk milyar dolara çıkarma kararlılığındayız. Ekonomik ilişkilerimizi daha da güçlendirmek hususunda kararlıyız. Serbest ticaret anlaşmamızın güncellenmesi dahil birçok tedbiri ilgili kurum ve kuruluşlarımız alıyor.
Üçüncü ülkelerde ortak yatırımlar yapma imkanları üzerinde de duruyoruz. Enerji ve savunma sanayi alanında yeni ortaklıklar kurmayı hedefliyoruz. Ayrıca çok sayıda Birleşik Krallık vatandaşının Türkiye'yi ikinci evi olarak görmesinden büyük memnuniyet duyuyoruz. Bu potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmek amacıyla aramızda ikili işbirliği çerçeve belgesi imzalanmasına yönelik müzakerelere de başladık. İnanıyorum ki bu adımlarla çok daha ileri bir seviyeye süratle taşıyacağız. Değerli basın mensupları, Eurofighter Typhoon savaş uçaklarının tedarikine dair uygulama düzenlemeleri heyetler arası görüşmelerde imzalandı. Biz de az önce Sayın Starmer'la bu konudaki işbirliği beyanına huzurlarınızda imza attık. Bu mutabakatı iki yakın müttefik olarak aramızdaki stratejik ilişkilerin yeni bir nişanesi olarak görüyorum. Süreç boyunca Eurofighter Konsorsiyumu nezdinde Birleşik Krallığın yürüttüğü çalışmalardan ötürü Sayın Starmer ve ekibine teşekkür ediyorum. Konsorsiyum üyesi diğer müttefik ülkelerin liderlerine de yapıcı tutumlarından dolayı takdirlerimi bildiriyorum. Birleşik Krallık'la bu işbirliğimizin savunma sanayinde müşterek projelere de kapı aralayacağına inanıyorum. Kıymetli basın mensupları, bugün ayrıca değerli dostumla birlikte Gazze'deki gelişmeleri bir kez daha değerlendirme imkanı bulduk. Bu vesileyle Sayın Başbakanı Filistin Devleti'ni tanıma kararı almalarından ötürü bir kez de sizlerin huzurunda şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Biz bu karara
Ve devam edelim değerli izleyiciler. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ve Birleşik Krallık Başbakanı TUSAŞ'ı ziyaret etti. Milli Savunma Bakanı Güler ve Başbakan TUSAŞ'ta Milli Muharip Uçak Kaan hakkında bilgi aldı.
U K at one end of Europe, if you like, and Turkey at the Other end of Europe many times.
Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş Balıkesir'de sivil toplum kuruluşlarıyla buluştu. Başkan Türkiye'nin yaklaşık elli yıldır terörle mücadele ettiğini belirterek terörün maliyeti bugün en az iki trilyon dolar ifadelerini kullandı. Şehit ve gazilerimize de dua etti. Kurtulmuş terörsüz Türkiye sürecinin devam ettiğini ve meclisin bu süreci yakından takip ettiğini söyledi.
Değerli dostlar, Türkiye yüz ikinci yılına Cumhuriyetimizin giriyoruz. Türkiye'nin yaklaşık elli yılı terörle geçmiştir. Yani Cumhuriyetimizin hemen hemen yarısı terör belasıyla geçmiştir. Bu ülkenin ayaklarına prangalar vurulmuştur. Bendeniz bir takım üniversite üyesi arkadaş, üniversite öğretim üyesi arkadaşlarımızla beraber iki bin on üç yılında o zaman terörün maliyeti nedir? Sadece askeri harcamalar, sadece efendim askerimize yaptığımız yatırımlar değil. Bunun dışında alternatif maliyetleriyle birlikte terör nedir, maliyeti nedir diye çalışmıştık. O günün rakamlarıyla bir nokta üç trilyon dolar. Herhalde bugünün rakamlarıyla da en az iki trilyon dolar Türkiye maalesef terörde, terör vesilesiyle kaybetmiştir. Ayrıca binlerce evladımızı genç yaşta şehit vermiş olan bir milletiz. Bu milletin on binlerce genç insanı gencecik yaşta terör üzerinde, yüzünden kaybolmuştur. Öte tarafa göçmüştür. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Gazilerimize de hayırlı, bereketli uzun ömürler versin. Şimdi Türkiye bütün bunlardan kurtuluyor. Değerli arkadaşlar, en zor şey, dünyada çatışma çözümleri bakımından en zor şey, devletlerle terör örgütleri arasındaki bu terörü bitirme süreçlerinin yönetimidir. Birçok ülkede bu işin nasıl sonlandırdığını biliyoruz. Önümüzdeki müktesebat Asya ülkeleri, Latin Amerika ülkeleri, Avrupa'daki bazı ülkeler, Asya'daki, Afrika'daki bazı ülkeler baktığımız zaman inanın onların beş altı yılda, yedi yılda geldiği noktaya Türkiye'de biz bir yılda geldik. Geldiğimiz nokta nedir? Terör örgütü lideri bildiğiniz gibi örgütü dağıtıyoruz, artık örgüt silahlarını bırakıyor diye açıklama yapmıştı.
Ondan sonra biz de bu süreci ciddi bir şekilde takip ediyor, devletin kurumları takip ediyor. Bir açıklama daha yapıldı ve en son bildiğiniz gibi dün artık örgütün Türkiye'den tamamen çekildiği, Türkiye ile ilişkin Türkiye'deki faaliyetlerini tamamen sona erdiğini ifade eden bir açıklama geldi. Bunun önemli bir adım olduğunu görüyoruz. Ancak Türkiye'nin güvenlik birimleri, buna biz karar verecek değiliz. Türkiye'nin güvenlik ve istihbarat birimleri hakikaten örgütün silah bıraktığını ve kendisini fesih sürecini sürdürdüğünü ya da sonlandırdığını tespit ve tescil ettikten sonra Türkiye'de terörle, bu yeni dönemle ilgili, terörsüz Türkiye ile ilgili bir takım yasal düzenlemeler dönemine geçilecektir. Bu amaçla süreci yakinen takip etmek bakımından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon oluşturuldu. Güvenlik birimlerimiz süreci yönetirken, yürütürken Türkiye Büyük Millet Meclisi de sizin adınıza, milli irade adına bu sürecin devam etmesi, sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için mecliste bir komisyon kurdu. Mecliste görev yapan on bir siyasi partimizin hepsinin buraya katıldığını, bir parti dışında bütün partilerin komisyonda yer aldığını hepimiz biliyoruz. elli bir milletvekili arkadaşımız komisyon üyesi ve on altı toplantı yaptık. Çok yoğun bir mesaiyle toplumun farklı kesimlerinden, farklı siyasi kanaatlerden insanların bir araya gelerek en başta şehit yakınları ve gazilerimizle başladık. Bütün farklı toplumsal kesimlerin görüşlerini, bu sürece katkılarının nasıl olabileceğiyle ilgili fikirlerini almaya gayret ettik. Büyük bir müktesebat ortaya çıktı ve inşallah bunun üzerinden Türkiye önemli bir mesafe aldı, almaya devam edecektir. Bu konuşmaların özetini bir cümleyle yapmak mümkün. Yaklaşık yüz otuz sekiz farklı sivil toplum kuruluşu geldi ve orada görüşlerini ifade ettiler. on altı toplantı gerçekleşti. on yedincisi inşallah Perşembe günü Sayın Bakanların katılımıyla gerçekleşecek.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkındaki siyasal casusluk soruşturması ile ilgili açıklamalarda bulundu. Tunç, yargı süreçlerinin ve soruşturmalarının takip edilmesi gerektiğini söyledi.
İnsan hakkı, anayasal bir hak. Tabii kişisel verilerin, kişisel verilerin e, korunmasına ilişkin müeyyideler özellikle hem ceza kanunumuzda var hem kişisel verileri koruma kanununda var. Dolayısıyla bu kanunda e, yer alan sorumluluklar var. Bu sorumluluklarla ilgili olarak e, tespitler yapılır. Bu tespitlerle ilgili eğer bir suç unsuru söz konusuysa buna karar verecek olan Cumhuriyet Savcıları tespit eder, yargı makamları da karar verir. E, dolayısıyla yargının bu konudaki kararlarını, e, bu konudaki bu konudaki yargının e, yaptığı soruşturmaları ve yargılamaları hep beraber takip etmek gerekir.
sekiz bakanlıktan veriler sızdırıldı.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde saat yirmi iki kırk sekizde altı virgül bir büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sarsıntı İstanbul ve çevre illerde de hissedildi. Depremin ardından en büyüğü dört virgül dört olmak üzere yüzden fazla artçı kaydedildi. AFAD ve İçişleri Bakanlığı bölgeye ekipler sevk ederken Balıkesir Valiliği il genelinde eğitime bir gün ara verdi. Hamile ve engelli kamu personeli de idari izin sayıldı. Depremde yirmi iki kişi hastanelere başvurdu.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde yirmi yedi Ekim saat yirmi iki kırk sekizde altı virgül bir büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem İstanbul ve çevre illerde de hissedildi. Aynı bölgede on Ağustos iki bin yirmi beş tarihinde de altı virgül bir büyüklüğünde deprem olmuştu. AFAD sarsıntının derinliğini beş virgül dokuz kilometre olarak açıkladı. on Ağustos'taki depremde ağır hasar alan üç binayla bir dükkan yıkıldı, binaların boşaltılmış olması can kaybının önüne geçti.
Bu depremden sonra en büyüğü dört virgül dört olan yüzden fazla artçı sarsıntı meydana geldi. Balıkesir'in Sındırgı'daki altı virgül birlik depremin sonrası Türkiye Afet Müdahale Planı devreye alındı. Planın devreye alınmasıyla İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve AFAD Başkanı Ali Hamza Pehlivan bölgeye gitti. Balıkesir Valiliğinden yapılan açıklamaya göre deprem nedeniyle il genelinde eğitime bir gün ara verildi. Ayrıca kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan hamile ve engelli personelin idari izinli sayılacağı açıklandı. Manisa'nın beş ilçesinde de okullar tatil edildi. Akhisar, Soma, Demirci, Kırkağaç, Gördes ilçelerinde eğitime bir gün ara verildiği duyuruldu.
Çekyatlarda karşılıklı kızımla oturuyorduk. Aniden bir şiddetli geldi, öyle hafif de olmadı, birden geldi. Tam oda kapısının orada yere kapandık. Çadırla kapalı bir yeri vardı, içinde soba vardı. Orada sabahladık sandalye tepesinde. Ay, ilk depremden biraz daha fazladı bu.
Ne olduğunu biz anlayamadık yani. Kendimizi apar topar dışarıya attık. E, onun ardından yağmur olunca kendimizi bu kapalı yere attık yani. Yani gece uykusuz geçti yani böyle e, en azından arabamız vardı. Üstümüz kapalıydı ona dua ettik yani. Başka gece yoğun geçti burası. Bayağı bir kalabaydı zaten burası. Full doluydu.
Balıkesir Valisi İsmail Ustaoğlu, hastanelerimize müracaat eden yirmi iki vatandaşımız var. Bunlardan dört tanesi taburcu oldu. Hayati tehlikesi olan bir vatandaşımız yok bilgisini verdi.
Asıl var. Her şey İbrahim abi. Kaşı fare patlamış kaptan da. Heh, iyi iyi. Allah'a şükür kurtuldu o. Hadi geçmiş olsun.
Hadi geçmiş olsun.
Ee, neler oldu yani, deprem oldu bir anda. Eşimle mutfakta oturuyorduk. Bir sallantı oldu, ne yapacağımızı bilemedik yani. Bir anda dışarı çıktık. Yağmur yağmaya başladı. Geldik pazar yerine.
Burada sabahlıyorsunuz.
Evet.
Bir de yağmur var bu akşam.
Evet, yağmur var. Yapacak bir şey yok yani, ne yapalım?
Mersin'in Tarsus ilçesinde bir ortaokulda yirmi altı öğrenci kantinden yedikleri yöresel patatesli sıkma sonrası gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Yapılan müdahalenin ardından öğrencilerin tamamı taburcu edildi. Olayla ilgili soruşturma ise devam ediyor.
Mersin'in Tarsus ilçesinde bir ortaokulda yirmi altı öğrenci gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırılarak müdahaleleri yapıldı. Fevzi Çakmak Caddesi'nde bulunan Şehit Sabri Acem Ortaokulu kantininden yöreye özgü patatesli sıkma yiyen öğrenciler rahatsızlandı.
Yok, alacağım abi, hepsini alacağım. Sağlık Bakanlığı'na atacağım ben bunu. Kusura bakmayın. Sağlık Bakanlığı'na atacağım abi.
Yapma, bu çocuklar şey, yani siz bizim elimizde misiniz?
Evet abi, bu çocuk benim yeğenim.
Tamam da biz zaten şu an gerekeni yapıyoruz.
Yok abi.
Zehirlenme şüphesiyle idareciler durumu yüz on iki acil komuta merkezine bildirdi. Okula gönderilen ambulanslarla rahatsızlanan yirmi altı öğrenci ilçe devlet hastanesine kaldırıldı. Gerekli müdahaleleri yapılan, hayati bir riski bulunmadığı belirtilen öğrencilerin tamamı daha sonra taburcu oldu. Olayla ilgili Tarım, Milli Eğitim ve belediyeden görevlilerin okulun kantinine giderek inceleme yaptığı ve numuneleri aldığı öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Adana Seyhan Kuruköprü Mahallesi'nde bir çay ocağına silahlı saldırı düzenlendi. Saldırı sırasında devriye halindeki polis aracına da mermiler isabet etti. Kaçmaya çalışan saldırgan kısa sürede Yunus timleri tarafından suç aleti tabancayla birlikte yakalandı.
Adana'nın Seyhan ilçesi Kuruköprü mahallesinde bir çay ocağına silahlı saldırı düzenlendi. Saldırıda devriye halindeki polis aracına da mermiler isabet etti. Olay sonrası bölgeye çok sayıda polis, özel harekat ve T E M ekibi sevk edildi. Kaçmaya çalışan saldırgan kısa sürede Yunus timleri tarafından suç aleti tabancayla birlikte yakalandı. Çay ocağı ve çevresinde geniş güvenlik önlemleri alınırken olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Adana Seyhan ilçesi Şehit Kemal Yüzgeç Bulvarı'nda bir otomobil ile elektrikli golf aracı çarpıştı. Kazada üç kişi yaralandı. İkisinin durumu ağır, yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme ise devam ediyor.
Adana'da bir otomobille elektrikli golf aracının çarpışması sonucu ikisi ağır, üç kişi yaralandı. Kaza Seyhan ilçesi Şehit Kemal Yüzgeç Bulvarı'nda meydana geldi.
Ya kardeşim bu da öyle bir süratli geliyor abi, yanlış Allah böyle gelinir mi ya? Allah korkusu yok mu? Al. Hızlı gidin dediğimizde teybekler bile patlamış ya. Bu ne ya? Bu caddede sürekli hız süratli gidiliyor. Bu ne? Bak.
F S idaresindeki otomobille N D yönetimindeki elektrikli golf aracı çarpıştı. Kazada golf aracında bulunan sürücüyle birlikte üç kişi yaralandı.
Bu caddede sürekli süratli gidiliyor. Al buyur. Allah rızası için bunların akrabaları derhal gelsin.
Hastanede tedavi altına alınan yaralılardan sürücünün dışındaki iki kişinin durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme sürüyor.
Abi bu sürekli bu cadde böyle.
Antalya Havalimanı Gümrük Müdürlüğü'nde zimmet ve kaçakçılık soruşturması kapsamında gözaltına alınan on memurdan beşi tutuklandı.
Antalya Havalimanı Gümrük Müdürlüğü'nde imha edilmesi gereken malzemeleri zimmetlerine geçirdiği ve yasa dışı yollardan piyasaya sürüp maddi menfaat temin ettikleri gerekçesiyle gözaltına alınan on memurdan beşi tutuklandı. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele görevlileri tarafından Antalya Havalimanı Gümrük Müdürlüğü'nde görevli on memurun imha edilmesi gereken malzemeleri zimmetlerine geçirdiği ve yasa dışı yollardan piyasaya sürüp maddi menfaat temin ettikleri tespit edildi. Operasyonla yakalanan on şüpheli şahsın ikametlerinde ve araçlarında yapılan aramalarda satılmak üzere hazırlanan çalıntı mallarla suçtan elde edildiği değerlendirilen bir miktar dövizle yüklü miktarda Türk lirası ele geçirildi. Adli makamlara sevk edilen şüphelilerden iki şahıs serbest bırakılırken üç şüpheli hakkında adli kontrol kararı uygulandı. beş şüpheli ise beş bin altı yüz yedi sayılı kanuna muhalefet suçlarından tutuklandı.
Mersin'in Mut ilçesinde zeytin hasadı başladı. Üreticiler ve fabrikalarda mesaiye start verdi.
Türkiye'de zeytinyağının yüzde yirmisini karşılayan Mersin'in Mut ilçesinde üreticilerin hasadıyla birlikte fabrikalarda mesai başladı. Bu yıl yüz yirmi bin ton zeytinle on bin ton civarında da yağ rekoltesi bekleniyor. Mut Ziraat Odası Başkanı Muharrem Yılmaz konu hakkında şu bilgileri verdi.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı zeytin hasadımız başlamış bulunmaktadır. İlçemizde bu yıl rekoltemiz hava şartlarından kaynaklı, yağışların olmamasından kaynaklı rekoltemiz biraz düşüktür. Bu yıl takriben yüz yirmi bin ton zeytin, on bin ton civarı da zeytinyağı rekoltesi beklemekteyiz. İlçemizde kayıtlı on milyon zeytin ağacımız vardır. Bu yıl, e, çiftçi rekolte az olsa da fiyat aralığından memnundur. Üretici şu anda yüz-, üreticinin yüzünü güldürmektedir.
Bu yıl havalardan dolayı e, zeytinlerimizde verim çok düşük. Hava şartlarından dolayı kaynaklı. Kalitesi yüksek ama yıldaki ürünün onda birini alamıyoruz.
Mersin'de altmış beş adrese eş zamanlı düzenlenen operasyonda uyuşturucudan hırsızlığa kadar çeşitli suçlardan aranan yüz otuz dokuz şahıs yakalandı. Yakalananlardan otuz dördü kesinleşmiş hapis cezaları nedeniyle cezaevine gönderildi. Diğerlerinin işlemleri ise hala devam ediyor.
Mersin'de uyuşturucudan hırsızlığa kadar birçok suçtan aranması ve hapis cezası olanlara yönelik gerçekleştirilen operasyonda altmış beş adres eş zamanlı basıldı. yüz otuz dokuz şahıs yakalandı.
Selamünaleyküm.
İl Emniyet Müdürlüğü Aranan Şahıslar Büro Amirliği koordinesinde şehir genelinde uyuşturucu madde ticareti, yaralama, hırsızlık, dolandırıcılık, cinsel suçlardan haklarında aranması ve kesinleşmiş hapis cezası bulunan şahısların yakalanmasına yönelik düğmeye basıldı. altmış beş adresi belirleyen polis eş zamanlı operasyon gerçekleştirdi. Operasyonda yüz otuz dokuz şahıs yakalandı. Yakalanan şahıslardan birinin evinin içinde fayans arkasında yaptırdığı gizli bölme ise dikkat çekti.
Burayı nasıl açacağız? Bura ne usta?
Gizli bölme.
Gözaltına alınan yüz otuz dokuz şahıstan kesinleşmiş hapis cezası bulunan otuz dördü emniyet ve adliyedeki işlemlerinin ardından cezaevine teslim edildi. Diğer şahıslarla ilgili işlemlerin sürdüğü bildirildi.
Anamur ilçesinde otomobil ile motosikletin çarpıştığı kazada ağır yaralanan her iki sürücü de hayatını kaybetti. Ölü sayısı ikiye yükseldi. Kazayla ilgili soruşturma ise devam ediyor.
Mersin'in Anamur ilçesinde otomobille motosikletin çarpıştığı kazada otomobil sürücüsünün de hayatını kaybetmesiyle ölü sayısı ikiye yükseldi. Kaza Köprübaşı Mahallesi Kaşdişlen mevkinde meydana geldi. Ahmet Er idaresindeki motosikletle Ahmet Aluftekin yönetimindeki otomobil çarpıştı.
Kazada ağır yaralanan her iki sürücü de bölgeye sevk edilen ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan motosiklet sürücüsü Er dün hayatını kaybederken durumu ağır olan Ahmet Aluftekin ise bugün yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Anamur Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde matematik öğretmeni olduğu öğrenilen Ahmet Er'in cenazesinin bugün Kaşdişler Mezarlığı'nda toprağa verildiği öğrenildi.
İçel T V WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz yetmiş üç altmış altı altmış altı.
Sayın seyirciler, bültenimizin sonuna geldik. Gün boyu Türkiye'den ve Mersin'den gelen gelişmeleri sizlere aktardık. Hoşçakalın.